E-ticaret yani elektronik ticaret en temel tanımı ile ticaretin elektronik kanallar üzerinden gerçekleştiği haline verdiğimiz isim. Mağazacılık, perakendecilik gibi geleneksel ticaret kanallarından farklı olarak burada alıcıyla satıcının fiziksel olarak aynı ortamda bulunması bir gereklilik değil. Yani alışveriş yapacağımız zaman bir mağazaya gidiyoruz. Orada ürünleri inceliyoruz. Satın alma işlemini orada gerçekleştiriyoruz. Elektronik ticarette ise yaygın olarak kullanıldığı şekliyle bir bilgisayar ya da bir mobil cihaz vasıtasıyla internete bağlı olan alışveriş işlemini bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Buna da temel olarak e-ticaret ya da elektronik ticaret diyoruz. Türkiye'de e-ticaret özellikle son yıllarda en hızlı büyüyen sektörlerden biri. Türkiye aslında bazı öne çıktığı alanlar var sektörler anlamında ama elektronik ticaret son 5-10 yıla baktığımızda Türkiye'de büyüme hızı olarak diğer bütün sektörlerden daha hızlı büyüyen bir alan. Bunda şunun da payı var. Diğer sektörlerin de aslında bir parçası olabiliyor. Yani onların bir uzantısı olabiliyor. Örneğin tekstil Türkiye'de önemli sektörlerden biri. İnternet üzerinden tekstil satışı e-ticaretin sağladığı faydalarla hem tekstil sektörünü büyütüyor hem de e-ticaretin genel anlamda hızlı büyümesine neden oluyor. Dünya ile karşılaştırdığımızda Türkiye aslında bu konuda biraz daha geride, özellikle gelişmiş olan ülkelerde daha iyi durumda e-ticaret. Fakat Türkiye'nin büyüme hızı oradaki daha gelişmiş olan ülkelerin pazarlarına göre daha hızlı. Dolayısıyla ara çok hızlı kapanıyor. Bunun pek çok nedeni var. Birinci nedeni Türkiye'deki internet kullanıcısı nüfusunun çok kalabalık olması. Yani Türkiye'de bugün 36 milyon internet kullanıcısı var. Bunların 18 yaş üstü olan kısmı 20 milyonun üzerinde olduğu tahmin ediliyor, hesaplanıyor. Şimdi bu nüfus internet kullanıcısı olduğu için doğrudan e-ticarete de nispeten bir adım daha yakın. Bununla beraber Türkiye'deki firmalar internet üzerinden satışın avantajlarına çok kolay adapte oldukları için çok hızlı bir şekilde büyüyorlar. Yani şu anda Türkiye'de Binlerce e-ticaret sitesi var. Bunların önemli bir kısmı hali hazırda zaten perakendecilik yapan, yani fiziksel mağazaları olan firmalar. Yani var olan mağazalarının yeni bir şubesi gibi e-ticareti aktif olarak kullanıyorlar. Ticaret anlamındaki bilgilerini, birikimlerini, tecrübelerini de buraya yansıttıkları için güzel de işler yapıyorlar, başarılı da işler yapıyorlar. Fakat e-ticaretin önemli faydalarından bir tanesi, daha önce ticaret yapıyor olmanız gerekli değil e-ticarete başlamak için. Yani işinizi direkt e-ticaret işi olarak kurabilirsiniz ve böylece ticarete de adım atabilirsiniz. Çünkü bunun için gerekli olan teknik imkanları kullanmak artık çok daha kolay eski zamanlara göre. Ve bu hazır müşteri profili, portföyü ve var olan ticari işletmelerin bir araya gelmesi de Türkiye'deki e-ticaret sektörünün büyümesinde önemli bir faktör. Rakamlara bakacak olursak şu anda Türkiye'de bu 36 milyon internet kullanıcısının yaklaşık 7-8 milyon civarındaki bir kısmı en az bir kere internet üzerinden alışveriş yapmış durumda. Yani online nüfusun işte 4'te 1'i, 5'te 1'i gibi bir oranı şu anda internetten alışveriş yapıyor. Bunların 2,5-3 milyon gibi bir kısmı ise düzenli alışveriş yapıyor. Yani alışveriş ihtiyaçları için birinci tercihleri internet haline gelmiş durumda. Aylık olarak sürekli farklı ihtiyaçlarını internet üzerindeki e-ticaret sitelerinden karşılıyorlar. Bu da sektörün düzenli büyümesine katkıda bulunan bir faktör. Daha da önemli olan, şimdi 36 milyon internet kullanıcısı, 8-9 milyon e-ticaretle tanışmış kullanıcı, 2-3 milyon düzenli e-ticaret kullanıcısı. Şimdi 36 milyonla diğer iki rakam arasındaki fark aslında büyüme potansiyelini de gösteriyor. Yani Türkiye'de şu anda e-ticaret hacminin var olan toplam perakende hacminin %1'ine yaklaşık denk düştüğü hesaplanıyor. Bu işte İngiltere gibi Avrupa'daki ya da Amerika gibi bölgelerdeki rakamlarla karşılaştırdığımızda daha düşük, orada %10'lara kadar çıkıyor. Yani bu kaçınılmaz olarak Türkiye'de de buraya doğru gidecek. Ve bu büyüme hızı, Türkiye'de ödeme sistemlerinin, ödeme altyapılarının çok gelişmiş olması. Yani buradan yurt dışına ödeme sistemleri anlamında teknoloji satışı var. Yani buradaki bilgi Türkiye'de var, gerekli her şey var. Bu büyüme payının olması da e-ticaretin önümüzdeki dönemde çok daha hızlı büyüyeceğinin bir göstergesi aslında. Şimdi e-ticaret hem satıcılara hem tüketicilere pek çok fayda sağlıyor. Bu hızlı büyümesinin, bu kadar dünya çapında bu kadar ilgi görmesinin sebeplerinden biri de bu aslında. Tüketiciler açısından baktığımızda bir kere tüketici için sağladığı en büyük faydalardan biri konfor. Yani işte dışarıdaki hava koşulları ne olursa olsun, trafik şartları ne olursa olsun herhangi bir ürünü almak evinin konforunda, rahatlığında gerçekleşebiliyor alışveriş işlemi.
Alternatifi işte evden çıkıp bir fiziksel mağazaya ulaşmak ve oradan alışverişini yapıp geri dönmek. Çok ciddi bir zaman tasarrufu anlamına geliyor aynı zamanda bu. Yani bir ürünü dışarıdan satın almakla internetten satın almak zaman kazandıran bir şey. Diğer yandan diyelim ki işte bir kitap alacaksınız. Yapabileceğiniz şey geleneksel ticarette bir kitap satan bir mağazaya girmek, oradaki çeşitleri incelemek. Zamanın ötesinde orada alabileceğiniz ürünlerin sayısı sınırlı. Mağazanın raf adetleriyle sınırlı. Orada bulunabilecek belli adette fiziksel sınırlamalar nedeniyle ürün var. Fakat internette raf sınırlaması olmadığı için, yani bir internet üzerinden online kitap satıcısı bir sanal mağazayı ziyaret ettiğinizde karşınızda teorik olarak sayısız seçenek var. Ve bütün bu seçenekler arasından siz daha çok istediğinizi, size daha uygun olan bir ürünü bulma ihtimaliniz daha yüksek. Yani şansınız daha yüksek her şeyden önce. Bu aynı zamanda size fiyat avantajı da sağlayabilir. Çünkü bir tane e-ticaret mağazası yok. Yani siz mesela bir dışarıda geleneksel bir ticari firmadan satın alma yapacağınız zaman mağazaya gidiyorsunuz. Oradaki ürünleri karşılaştırıyorsunuz. Bir fiyat bilgisi alıyorsunuz ve bir karşılaştırma istiyorsunuz. Hani en kendim için uygun alanı. O zaman oradan çıkacaksınız fiziksel olarak ve başka bir yere gideceksiniz ve oradaki ürünleri karşılaştıracaksınız. O fiyatlarla ilgili bir karar vereceksiniz ve sonunda birinden satın alacaksınız. Şimdi bu işlemi evinizin konforunda, bilgisayarınızda ya da mobil cihazınızla yapmak çok daha kolay. Yani pek daha çok seçeneğe ulaşıyor tüketici. Daha kolay karşılaştırma seçenekleri var. Fiyat anlamında, ürün çeşitliliği anlamında. Yani bir mağazada bir ürünün rengi yoksa yok. Alamıyorsunuz yani. Hani bunun kırmızısını istiyorum dediğiniz zaman orada stoklarda yoksa yok. Ama internette orada yoksa diğerinde var. Yani istediğiniz, tam olarak istediğiniz ürün daha kolay sahip olabiliyorsunuz. Bu aynı zamanda şunu da sağlıyor. Her türlü ürüne internet üzerinden ulaşabilirsiniz. Mesela bazı özel ürünler vardır. Pek çok şehrin sadece özel bir bölgesinde, ona özel bir bölümünde satılır. Yani örneğin otomotiv yedek parçasına ihtiyacınız varsa bununla ilgili bir bölgeye gidip oradan almanız lazım. Ama internet üzerinde bu bütün ürünlere aynı hızda ve aynı koşullarda hızlı bir şekilde ulaşıp fiyatlarını karşılaştırıp, seçeneklerini karşılaştırıp sizin için en avantajlı olanı seçmeniz çok daha kolay. Tüketicilere sağladığı faydaların büyük kısmı da bunlar.
E-ticaretin tüketicilere sağladığı faydalara baktığımızda internet üzerinden ticaretin firma sahipleri için de büyük avantajlar sunduğunu görüyoruz. Şimdi bir kere geleneksel bir mağazada mağazanız neredeyse sizin ulaşabileceğiniz müşteriler o mağazanın fiziksel bulunduğu bölgedeki konumla ilgili. Bu yüzden işte mesela alışveriş merkezleri önemli. Çünkü alışveriş merkezleri çok fazla sayıda müşterinin içinde bulunduğu yerler. Bu yüzden alışveriş merkezlerinde insanlar mağaza açmak istiyorlar. Şimdi internette sizin sitenizi açtığınızda teorik olarak o an itibariyle bütün dünyaya ulaşıyorsunuz. Tabii ki mağazanızı daha fazla kişiye ulaştırmak için çeşitli tanıtım, reklam vesaire yöntemleri var. Ama e-ticaret sizin fiziksel mağazanızın asla ulaşamayacağı çapta pazarlara ulaşmanızı sağlıyor her şeyden önce. Bunun dışında fiziksel bir mağazaya sahip olmak genellikle bir e-ticaret sitesine sahip olmaktan daha maliyetli bir iş. Özellikle de böyle mesela bir AVM'de bir mağaza açmak istiyorsanız işte oranın işte kirası, dekorasyonu, bulunduracağınız ürünlerin çeşitleri, bunları sığdırmak için kullanacağınız deponun maliyeti ile karşılaştırıldığında e-ticaret daha ciddi bir fiyat avantajı sağlıyor. Bir de şöyle bir fark var tabii ki, yani fiziksel mağazada müşteriyle birebir muhatap olacak personelin maliyetiyle e-ticaret sitesini yönetecek olan personelin maliyeti de çoğu zaman aynı değil. Tabii ki burada da özel kalifiye yetişmiş eleman ihtiyacı var ama öbür taraftaki kadar çok değil. Dolayısıyla bir e-ticaret firmasının geleneksel ticaret firmasına göre fiyat avantajı var. Bunda mesela depoyu da hesaba katmak lazım. Yani deponuz da teorik olarak herhangi bir yerde olabilir Türkiye'de ve bu sizin operasyonunuzu yavaşlatmaz. Bununla beraber e-ticarette işinizi büyütmeniz çok daha kolay. Çünkü fiziksel sınırlarınız yok. Yani bugün 100 müşteriniz varsa yarın 10.000 müşteriye ulaşmak için yapacağınız yatırım da çok yüksek değil. Bunun için ihtiyaç duyacağınız insan kaynağı da çok yüksek değil. Göreceli olarak 100 kişi, 100 müşteriden mesela 10.000 müşteriye ulaşmak geleneksel firmalara göre hem daha kolay, daha kolay yönetilebilir bir operasyon hem de maliyetleri daha düşük. Yani ölçeklenebilir bir iş e-ticaret. Bunu sadece Türkiye çapında da düşünmemek lazım. Uluslararası anlamda da size pek çok fırsat sağlıyor. Yani yurt dışına da satış yapmak mümkün aslında.
Türkiye'den dünyaya e-ticaret üzerinden satış yapmak tabii ki mümkün. Bu anlamda geleneksel ticaretten çok fark yok. Yani zaten Türkiye'de ihracat yapılıyor. Yoğun olarak yapılıyor. Ama genellikle toptan ürün satışı var yurt dışına. Yani perakende satışı tek tek çok fazla yok Türkiye içinden yurt dışına. Bu anlamda daha B2B dediğimiz tarzda yapılıyor. Siz bir e-ticaret sitesiyle B2B yine satış yapabilirsiniz ve çok daha kolay yapabilirsiniz. Çünkü internet üzerinden hedef kitlenize, potansiyel alıcılarına ulaşmanız daha kolay. Bununla beraber B2C satış yapmak da mümkün. Yani tek ürün perakende sistemiyle satış yapmak da mümkün. Çünkü zaten internete taşıdığınız zaman mağazanızı tüm dünyaya açmış oluyorsunuz otomatik olarak. Siz eğer internet üzerinden doğru kanalları kullanarak, doğru yaklaşımlarla hedeflediğiniz bir pazara, örneğin Afrika pazarına satış yapmayı düşünüyorsanız, internettesiniz ve zaten internette aynı yerdesiniz insanlarla. Sadece onlara ulaşabilmeniz gerekiyor. Onlara ulaşabildikten sonra internet üzerinden yurt dışına satış yapmak gayet mümkün. Perakende ya da toptan şeklinde. Burada tabii ki gümrük mevzuatları önemli. O zaten geleneksel ticarette de aynı ve aynı şekilde işliyor. Yani zaten yaptığınız bir iş varsa, yurt dışına ihracat yapıyorsanız gümrük mevzuatını biliyorsunuz demektir. Elektronik ortamda yapacağınız işlemlerde o kısmı aynı yürüyor. Ama bunun dışında daha fazla müşteriye ulaşmanız mümkün. Ve Türkiye'de de giderek hızlanan bir yurt dışına açılma, elektronik ticarette yurt dışına açılma eğilimi var. Bunu da görüyoruz. Çok önemli firmalar yurt dışında satışlarını arttırıyorlar, orada yer alıyorlar, yeni pazarlara ulaşıyorlar. Bundan sonra şeye girecek olan, e-ticarete başlayacak olan firmalarda da bu bilgi birikiminin avantajını da kullanarak daha da hızlı ilerleyeceklerini düşünüyorum. Şimdi aslında Türkiye'nin e-ticaret anlamında diğer ülkelerle rekabette daha iyi konumlara gelmesi için önümüzde bir engel yok. İlk önce ondan bahsetmek lazım. Yani Türkiye'de altyapı yeterli ve gelişmiş durumda. Ürün sorunu yok. Türkiye üreten bir ülke yani. Belli ürettiği şeyler var ve bunları zaten yurt dışına satışı için elektronik ticaret kullanılabilir. Bilgi sorunu yok. Yani geçtiğimiz 5-10 yılda dediğimiz gibi Türkiye'de e-ticaretin hızlı büyümesi sadece tüketicilerin değil, Türkiye'deki e-ticaret müşterilerinin değil, e-ticaret işi yapan firmaların sayısının ve tecrübesinin artmasıyla da mümkün oldu. Dolayısıyla bu konularda bir eksiklik yok. Yani Türkiye'nin yurt dışındaki diğer ülkelerle karşılaştırıldığında e-ticaret hacminin daha büyük hale gelmesi, bu anlamda daha öndeki ülkelerden biri olması anlamında önünde bir engel yok. Fakat tabii ki bunu hızlandırabilecek noktalar, detaylar var. Her şeyden önce bu konuda düzenlemelerin Bu işle daha yakınla ilgilenen insanların da katkısıyla biraz daha iyileştirilmesinde fayda var. Şimdi internet Türkiye için ne olursa olsun nispeten daha genç bir sektör. Dolayısıyla bazı konularla ilgili düzenlemeler, yasal düzenlemeler örneğin zaman içinde ortaya çıkıyor. Bazı eksikler var. Sektör içinden çok değerli hukukçular, çok değerli bu işi yapan insanlar düzenli olarak bu konuların iyileşmesi için görüşlerini paylaşıyorlar zaten. Bunların biraz daha hızlı, bürokratik hız biraz yavaşlatıyor bunların hayata geçmesini. Bunların biraz daha hızlı gerçekleşmesi çok faydalı olacak Türkiye'nin bu anlamda dünyada rekabet eden önemli ülkelerden biri haline gelmesi için. Firmalarda, e-ticaret işi yapan firmaların büyük kısmı zaten buradaki fırsatların farkında, neyi nasıl yapması gerektiklerini biliyorlar. Fakat bu konuyla henüz aşina olmayan, henüz elektronik ticaret denememiş de çok ciddi bir kitle var ticaret tarafında. Şimdi bu firmaların bilinçlendirilmesi, konuyla ilgili bilgilendirilmesi, eğitimler verilmesi çok faydalı olur. Bunun için de işte bu şekilde Alanya Ticaret Odası'nın yaptığı gibi odaların üzerine ciddi bir sorumluluk düşüyor. Oda üyesi firmalara e-ticaretin ne olduğunu anlatacak imkanlar sağlamak bu firmaların da bu üst lige çıkmasını kolaylaştıracak. Diğer yandan e-ticaret sadece Türkiye için değil, yurt dışına açılmak için de çok önemli bir fırsat. Yani aslında normal şartlarda yurt dışına açılmak büyük yatırımlar gerektirirken e-ticaret sayesinde daha düşük yatırımlarla yurt dışına satış yapabilmek mümkün. Bu Türkiye'ye döviz getirecek, Türkiye'nin ihracatını arttıracak bir konu. Bunu da aslında devletin daha çok desteklemesi, teşvik etmesi bu işi hızlandırabilir. Nasıl olabileceğini tabii ki yani çok farklı modeller düşünülebilir ama yani e-ticaret üzerinden yurt dışına ihracat yapmak isteyen firmalara daha cazip teşvikler verilmesi, daha fazla firmanın bu işe başlamasını ve pek çoğunun da bu bilgi birikimiyle başarılı olmasını mümkün kılabilir. Bu da Türkiye'nin genel olarak hem içerideki hem de uluslararası çaptaki e-ticaretinin istenilen seviyelere gelmesini mümkün hale getirebilir. Ben tahmin ediyorum ki bu saydığımız kriterlerin hepsi zaten üzerinde çalışılıyor pek çoğunun ve önümüzdeki dönemde de bununla ilgili çalışmalar artacak. Her geçen gün daha fazla firma e-ticarete başlayacak. E-ticaretin sağladığı faydaları kullanmaya başlayacak. Satışlarını arttıracak, karlılık oranları artacak ve bunu tekrar yatırıma dönüştürerek daha da işlerini büyütecekler. Bu bilgi birikimi de adeta bir çığ gibi büyüyerek Türkiye genelinde çok Daha fazla firmanın faydalanabileceği bir hale getirecek bu sektörü. Çünkü bu sektör sadece e-ticaret işi yapanları etkilemiyor. Yani internet üzerinden satış yapmayan üreticiler, küçük üreticiler de e-ticaret firmalarının tedarikçisi. E-ticaret firmaları hem Türkiye'de hem yurt dışında ne kadar başarılı olur, ne kadar çok satış yapabilirse o tedarikçiler de onlarla beraber büyüyecekler ve yani Türkiye'nin uzun vadede kalkınması anlamında e-ticaretin çok önemli olduğunu, çok önemli fırsatlar içerdiğini düşünüyorum.